Abi bu arada ranktan alışkanlık, maç başlayınca kayda giriyorum. Niye bilmiyorum. Direkt seçim ekranında abi kayıt. Abi bu arada Jarvan fena güçlüymüş oğlum. Jarvan oynayın la. Bak yemin ediyorum fena kanser. Aha kavga başladı. Bu arada biz gittik West'te oynadık. Niye West'teyiz abi? Bak işte bize bunlar lazım ya. Bak bu olacak bu. Kanser. Toksik. Böyle eğleniyoruz çünkü. Ezilsek de essek de. Birilerini delilendirmek bizim işimiz abi. Şimdi biz ne oynayalım? Bir tane Top Heroes oynayalım mı? Bu arada hiç oynamadık. Bir de ben gideceğim, sen başka yere git. Ben de gideyim mi de? üç kişi gidelim mi de ya, ne olmuş yani? Bizden mi gocunuyorsun la kardeş? Aha Zed'ler, Master Yi'ler geldi. Abi böyle skill spamlayınca ne güzel oluyor. Bu arada bak bu videoyu atacağım, tamam mı dostlar? Siz bana öneride bulunun. Şunu oyna bunu oyna gibi. Ben içimden Nasus geldi niyeyse. Sürekli düşünsenize Q attığınızda, stack kastığınızda falan. Bence çok güzel olur. Malphite de iyiymiş bak, aklıma gelmemişti. A P Nasus mu yapalım yoksa? Ay bu arada A P Nasus yapacağım, hadi vazgeçtim. Çektik abi bir anda A P Nasus'u. Bir tane Ghost alalım şuradan. <laughs> Şimdi abi siz önereceksiniz. Bana diyeceksiniz ki abi ben bu videoyu çok beğendim, bir tane daha istiyorum. Bana yenisini çek. Ama işte atıyorum X Hero'yla işte A P Rammus yap falan. Aklıma niyeyse o geldi bir anda, A P Rammus. Güzel olabilir bu arada. Tek sıkıntı abi A P Rammus mesela nasıl oluyor? Q ve ulti hasar veriyor ya, belki biliyorsunuzdur. Öyle bir Rammus oynayış stili var. Hani biraz şey troll tabii ki yani, gidip maçta oynayamazsınız ama Urf'ta herkesin flash'ı hızlı olduğu için muhtemelen ultime flash atarlar. Ben de one shot'ı koyamam kimseye. E şimdi biz karşımızda Zed'ler, Fizz'ler var. Biz bu adamları nasıl yakalayacağız abi Nasus'la? Asıl olay bu arada Malphite'da gençler. Bak Malphite çok zevkli olur ha. Düşünsene. Sürekli skill atacaksın. Ultin hızlı gelecek ve herkese one shot atıyorsun. Tek sıkıntı, tekrar ediyorum, flash herkesin hızlı döndüğü için Malphite sıkıntı yaşayabilir bence. A P yapalım, A P. Güzel olur A P. Gel bakalım oğlum buradan büyücü. Ne alalım? Direkt hasar. Direkt. Ne olabilir? Hemen Ray'la başlayalım mı? Bir tane dur kitap alalım da sonra karar veririz. Hemen gidiyoruz abi mid'e. Let's go. Şimdi niye mid'e gidiyorum abi? Çünkü adam mid'e ısrar etti ya, inatçı oldu. O yüzden ben de geliyorum. <laughs> Sırf eğlencesine. Hemen dans hesabı. Bak Kataya bak bana sinyal atıyor. <laughs> Hemen. Ne yapıyor bu? Tamam, Malphite E. Malphite'e bir tane daha E. Malphite'e bir tane daha E.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
<laughs> Malphite'e bir tane daha E. Gel oğlum yakışıklı buraya, gel gel gel. Sen kötü, ben de E atayım hadi karşılıklı. Bakayım hangimiz daha büyük. Tamam. Yani hiç fark etmez. Sabaha kadar vuruşuruz. Tamam. E, A'yı tutamadım.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Bir tane daha E. Bas oğlum potlarını bedavaya. Bir tane daha E. Sana da E. Abi çok güzel bu arada. Tamam. Lulu. Tamam kanka, sen flash atsan bende de var ondan. Sıkıntı yok. What was that? Ne alacağız ya gençler bu arada? Hex'le bir şeyler yapsak böyle. Hani yıldırım mı? Yok gerçi yıldırım ne alakası var ki? Füze kemer falan olabilir belki. Oğlum peksimet ne alaka? Burnunu kim verdi bana? Ne yapacağım peksimet'i ben burada? Hemen buraya tak E. Lulu'yla karşılıklı. Ne oldu lan vay? Oğlum gelseydiniz ya. Ben kavga ederiz diye mi de geldim. Bunlar da gittiler. Neyse sıkıntı yok. Devam. Lulu kanka bu arada yorarım ben seni ya. Vallahi yorarım seni, uyandırayım da. Stack de yapalım mı? Yani yapabilirsek. Bir an gaza gelip full stack yapıyormuşum. Eee nereye gitti bu? Reset aldı, tamam. Hemen buradan plate alalım o zaman biz de. Gelmiyorsun. Peki düz vuruş Q. <laughs> Bu arada Char'ın eli kalkmıyor. Eee karşıma kimse gelmeyecek mi? Oğlum eğlenceli şey çekiyoruz. Ne işimiz var hepiniz tapta? Ez bot diff mi? <laughs> İşte bak abi, görmek istediğim chat bu ya. Hatta şu an bence az. Heh, biri geliyor karşıma. Şükürler olsun ya. Hemen tık E'yi koyduk. Şimdi Malphite mi Nasus mu abi? V S atacağız, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hangimiz daha büyük? Tık Q. E. Ghost'u bastım. Q. W. E. Q. Gel buraya kanka. W. E. <laughs> Peksimet de basalım hadi, let's go. Harika. Şuradan bir plate alayım bari gitmeden. Bu arada reset alınca çok gold olacak üstümde. Şuraya bir E. Tamam. Şuraya bir E daha atayım da öyle gideyim bari. Oy, minyonlar itiş şekline bak. Oğlum burada çok güzel nasus. Ghost Flash oynayacağım bir de bak böyle safe e, şeyler. Rakibi full kanser üzerine kurulu. Evet buna. Aa bu arada bench alalım. Dur be, madem karşımızda bu çocuk var. Şunu aldık. Şunu aldık. Hadi, e, bunu da alalım madem.
Bazı şeyler
Gerçi yok bir dakika. Soldakini alsak direkt. Yani şunu alsak. Zaten bench etkisini alıyoruz değil mi artık? Tamam şuradan da şunu alalım. Ekstra hasar olsun bize. Bence mükemmel. Aha bunu da aldım abi. Çiçek. Hadi oğlum Malphite ult at bakayım bana bir. Hadi oğlum Malphite ult at. Bakalım işe yarıyor mu? <laughs> Ama karşıma birileri gelsin ya. Bu çok zevksiz abi. Sürekli tapta birilerinin olması. Ben de iyi oynuyorum. Ben de eziyorum. Niye benim karşıma kimse gelmiyor? Yalnız beni alınganla kendimi dışlanmış hissediyorum. Peksimet ne alaka? Hala oradayım ben. Hemen şuraya bir E yap. Aa E bırakamadım. Tamam Malphite burada. Lulu burada. Malphite neredesin aşko? Gel bakalım. Tamam. Bench'e Q attı.
belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Bir tane hemen bu. Tık. Hemen E. Bu arada Lulu'ya canım sıkılır ya gençler. Lulu bizi sıkar. Şöyle hemen ikisini birden E atarsak güzel. Tık.
Yıkıl!
Tamamdır. Hemen Ghost'u bastım. Tamam öldün kanka sen.
Da.
E siz ikiniz de öldünüz. Hop gel bakalım buraya. Nereye kaçıyorsun aslanım? Nereye kaçıyorsun yiğidim? Üzerimde M R var şu an, farkında değiller henüz. <laughs> Evet arkadaşlar doğru itemle neler yaptık ya. Bu arada ulti erken açmasaydım hasar erken yerdim abi. Zırh büyü direnci kazandım oradan ekstradan. Urf'ta da eğitici çiçek çekmedin demezsiniz. Hadi eyvallah. Bu ne yapıyor? O ne? O ne? <laughs> Oğlum senin ne işin var? O nasıl hareket hızı ayrıca? Adam ghost basıp geldi lane'e. Manyak. Hemen W fullleyelim. Seni kanserleyelim madem öyle. Sen bunu istedin kanka bence. Bence sen bunu istedin. Bu arada bench'i bitirmemize gerek var mı ya gençler? Bitirirsek ne oluyor? Oy yüz yirmi yetenek gücü mü? Ne diyorsun? Aldım. Hemen buradan ne yapalım? Böyle hareket hızı veren bir eşya lazım bana. Yüzdelik hareket hızı. Ne var abi böyle A P eşyalarının hareket hızı? Hemen şöyle bir E patlatalım. Sana bir W koyacağım gel. Hemen ulti tık. Tamam da W koy. Oğlum o adam gene vuruyor. Bu ne? O ne? O ne? Adam vuruyor gene. W bırakmama rağmen nasıl oldu? Adam bizi dövdü bu arada. Ko Aa, kozmik oğlum, kozmik lan. Bak kozmik direkt bizim eşyamız bu arada net. Yalnız yanında Lulu'nun bosladığı bir Kayle var. Ve ben gittim adamı bir ve bir atmaya çalıştım. Hatta iki ve bir. <laughs> Adamlar içimizden geçecek. Ay tam atlamıştım. Neyse boş atladık. Mid'den devam. Ee karşıma niye kimse gelmiyor abi gene? Heh. Tık. Ne diyorsun? Bir tane gelin oğlum. İkiniz aynı anda niye geliyorsunuz? Tamam sana güzel bir damage vurduk. E, ikisi birlikte geziyor bunların. Kanki misiniz siz? Hemen arkaya bir E. Tamam. Bana, ben okeyim kanka, sıkıntı yok. Oynarız sabaha kadar. Adam bu kadar hareket hızının yüksek olmasını anlayamadım sadece ya. Sürekli W basıyor Lulu çünkü. Ben de diyorum bu herif niye böyle? Oğlum siz doğunuza gelip birbirinizi mi bossluyorsunuz lan? Bak alırım takipçilerimi yanıma.
Harbiden sıkarım canınızı. Madem öyle gel ben sürekli W atacağım sana. Hadi bakalım. Full W. Ghost'u bastım. Bir daha W. Hemen tık şöyle gel abi. Bas W'yu. Evet, ultin yok senin. Tamam. Bu arada E'yi attığım yeri görmediniz. Çaktırmayın. Lulu neredesin kanka? Aa, Zed'i kesti herif. Aa, üzerime atlıyor. Tamam. Tık. Sende flash varsa bende de var koçum. Aa, bench'im nereye gitti? Bench'im neye gitti abi benim? Üstünde bench vardı. Oğlum yetenek yememişim ben. Neye gitti o bench? Kahrından mı gittim be birader? <laughs> Bench yok muydu üstümde benim? Yanlış mı hatırlıyorum? Ignite mi attı herif bana? Orada bir acayip bir şey yaşandı abi ama tam olarak ne yaşandı kimse bilmiyor. <laughs> Eee şimdi kimin karşısına gideceğiz biz? Zed var botta. Fizz var. Hemen Fizz'e destek. Şöyle kafasına doğru atlayalım onu biz. Allah! Ölüme atlıyorum arkadaşlar. Müziği verin abi. Müziği verdiniz bir anda. Vallahi müziği verdiniz bir anda. <laughs> Atladığım yeri gördün mü? Haydi. Bu ne? Bu ne? Oğlum Fizz kanka, oynarım seninle. Gerçi Fizz'e nasıl oynayacaksın abi? Burada Fizz çok fazla güçlü. Fizz'e karşı gelebileceğim tek çar şu anda Riven muhtemelen. Riven almam lazım ki bu adamı döveyim. Oğlum ağlak Oğuzhan. Seni ağlatacağım. Nasıl ağlatacağım bilmiyorum. Nasus'la ama yapabilirim belki. Ümidim var. Bak gene bench'im yok üstümde. Normal mi bu? Tamam. Hemen tık W Q. Yok kanka ya, seni kesmem mümkün değil. Skill'lere döndü lavuğun. Aa, E'yi tutturamadım. W. E. Bu arada Ghost.
Bir nefeste geçiyor.
Abi W basacağım. W nereye gidiyorsun? Ağla. Ben bu adamı uzaktan Q atmam lazım abi Fizz'e. Ghost'un boşa gitti ya. Üzüldüm. Kesmiştim halbuki onu ama. Hemen buradan gidelim abi. Terk edelim burayı. Bizi kovalıyorlar. Manyak mısınız siz lan? Tık yok abi. Benim pilim biter. All-in'lerde ben iyi değilim. <laughs> Adam nasıl azimle geldi. W flash ulti ile geldi herif kafama. Bu arada Urf'un olayı zaten eğlenmektir. Millet böyle bayağı şey yapıyor yani. Kule altına falan bekliyor. Oğlum manyak mısınız? Savaşsanıza ya. Bırak öl gerekirse ne olmuş yani. Eğlenmeye girmiyor mu oyuna? Millet kafayı yemiş ya vallahi. Şöyle bir Zhonya bu arada hak ettik biz Zhonya'yı. İki tane defansif eşya hesabı. Ben buraya girersem bu adam beni öldürür. Aynen bak, o yüzden ne yapıyorum? Onun altına, kule altına doğru gitmiyorum abi. Şöyle bir E patlatalım. Bu arada Lulu kanka çok tav oluyoruz ya sana. Nickler midden oyun bitiriyor. Şöyle bir E. Aynen. Hemen şöyle bir ulti. Bu arada sen kanka kal bakayım bir. Tamam. Ghost ulti. Sen öleceksin mi? Ölmeyeceksin. E A. <laughs> E'yi atamadım. Başaramadım. Oğlum Zed W atsana, neyi bekliyorsun ha? Bak. Hadi oğlum Zed. Hadi oğlum. Attın W bir daha. Geldi W çünkü. O şey muhtemelen ya. Urf kafasından çıkmış hani şey oluyor ya, skill bekletme. Benim Fizz oyunumda olmuştu hatırlarsanız. Onu yapıyor şu anda. Fizz skill bekletiyor. Alışkanlıktan. Yalnız ne diyorsun? Adam Kyle'la skill oluyor ya. Var mı böyle bir şey? Şimdi ben W fullledim. Nasıl yapacağız bunu? E ben sana W atacağım. Senin saldırı hızını kıracağım. Adam Gromp Gromp alıyor oğlum. Tık şöyle E ile çalalım o zaman madem. Alıyorsan. Kanka gel. Tamam. Bir daha W. Ghost'u bastım.
Tamam. W bastım. Oğlum öl artık lan. Adamın ne W'su bitiyor ne boost'u bitiyor. Oğlum Lulu bak sen. Bak Lulu. Bak Lulu. Kes oğlum Lulu'yu, adamsın master. Abi defansif eşya lazım. <laughs> Adamlar o kadar agresif ki. Şu an hayatta kalamıyorum yani. Hasara gideyim hasar vurayım seviyesinde değilim şu an. Ölmesem yeter. E şimdi nereden gideceğiz biz o zaman? Bot top'tan mı gideceğiz?
Asırlar boyunca bekledim.
Top'u tutmamız lazım. E, A, W.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Tık. E. E neredesin? Hemen taptan abi gizliden bir split yapmadık mı peki? <laughs> Urf'ta. Hadi oğlum. Kimse de görmüyor beni şu an. Hadi. Minyonları ittik. Yapıştır oğlum kuleye. Abi sürekli Q da atabiliyoruz. Harika. Split hesabı. Zed neredesin oğlum? Hemen düz vuruş Q. Düz vuruş Q. Düz vuruş Q. Oha çok güzel lan. Burada nasıl oynamak gibisi yokmuş ha bu arada. Tamam, Ghost'u bastım. Şuna bir Zhonya. W bas. Tamam.
Ölüm onları bekliyor.
W bas. Bana yetişmem mümkün değil. E bas. <laughs> Q. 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 Bay bay. E, W koydum sana. Ulti. Ah ulti bastım ama animasyondan çıkamadan ölü verdik. Adam flash gitti gerçi ama. İşaretleyeyim flash'ını adamın. <laughs> Alışkanlık arkadaşlar, alışkanlık. Böyle şeyler şey yapmayın. Ee ben tapu otoban yaptım. Hemen buradan Rabadon gitmedik mi bir anda? O kadar defans ve eşyadan sonra. Yalnız Zed'le nasıl oynadım ama. Kendine güven tabii. Sıktı W, E, Q'sunu her yere. Bu arada ben de Zed oynayayım. Durun durun. Bir sonraki oyunlarda bir şekil yapalım. Ee adamlar Nash aldı. Ne diyorsun? Manyak bunlar. Kazanmak isteme seviyesine bak. yüz kırk milyon kesmiş. Allah'ım kaydın tipe bakar mısın? Oğlum çok eğlenceli lan. Gideyim bota. Kim var botta? Malphite var. Tamam, Malphite keseriz. Çivili mi? Çivili ne alaka kanka? F F ne alaka asıl? Arkadaşlar seri maçım. Oynayalım lütfen. Tamam, bu Malphite'i ben oyalayayım.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Hemen şöyle bir W. O ne? Hemen ulti ile seni dövelim kanka. Ultim de A P vuruyor ya. <laughs> O ne? Adam nasıl eridi öyle bir an zınk diye. Taptan bitiriyorlar oyunu. Tamam, bize base atalım o zaman burada. E adamlar vadiyle yarıyor oyunu. Aha öldüler valla.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Nasıl yani? Hemen buna W Q.
Kıl,
E bu ne? İşim çıktı, F F de vermiyorlar diyor.
Beklerin
Oğlum yürü git, manyak mısın nesin ya? Bu arada Vay on yedi kill'le oynuyor. Vay kardeşim, benimle gelirsen çok güzel şeyler yapabiliriz seninle. Tamam. Şurada Ghost'u bastım, W.
antropomansi, iç organlarla kehanet.
E. W bir daha. Hemen Q, tamam. W, flash. R'ye mi döndün? Tamam, bir daha W.
Yok ol.
W'ye dön aynen. Abi bu arada o W ne ya? Harbi Z de burada sıkıcıymış ha. Tamam. Ulti bastım, tık W, Q. E, bırak gideyim.
Ruhun bir viran.
E kata toplayabilecek mi? Yok. <laughs> Öldük. E kata o geliş ne? Sanki Battal Gazi gibi geldi, ben kurtarıcı zannettim onu.
Hadi oğlum Vay yap şovunu. Yap oğlum şovunu. Vay'a bak, herkese sağ klik atıyor. E bitti maç. Bitti mi? Fizz A F K mı? Let's go. Ağlak olsan A F K kalmış. Madem sataşıyordun sen. <laughs> Kasten çıkmaktan report. <laughs> Abi çok eğlenceli ya. Valla Urf'un hastasıyız. Valla Urf'un hastasıyız bak. Yenilsen de yensen de. beş dokuz gidiyorum, nasıl eğlendiğime bakın ya. Abi mükemmel keyifli. Burada kavga falan ediyor adamlar. Bak o kadar anlaşılmaz ki. E bitmedi mi? Hadi bitir gari. Vursana oğlum şuna. Ben geliyorum lan bitirmeye. Bastım Ghost'u da. Dınının. Kyle temizliyor. Zınk. Ah be, flash atıp Q atacaktım ya. Havada kaptılar elimden. Neyse güzel güzel. Dostlar ben harbi çok eğlendim. Bak vallahi çok eğlendim. URF zaten benim en sevdiğim oyun modlarından birisi yani. Rank kadar keyif alıyorum. Bir de aramı çok seviyorum ama yani Urf'un tadı başka. Bir de sürekli gelmediği için de keyfimiz yerine geliyor yani URF geldiği zaman. Sizin de eğer öneriniz varsa abi yorumlarda işte şunu oyna bunu oyna gibi öneride bulunabilirsiniz. Ben de seve seve oynarım. Gerçekten keyif alıyorum çünkü arada böyle eğitici içerikler yerine eğlenceli içerikler de çekmek lazım. İnsanların biraz kafa dağıtması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle de URF varken. Yani bu oyun modu aktifken abi gelin hatta birlikte oynayalım. Ciddiyim, böyle toplanalım abi, milleti kanserleyelim falan, çok güzel olur bence. O yüzden yorumlarda önerilerinizi bekliyorum. İlla bir karakter önermenize gerek yok. Konsept de önerebilirsiniz. Mesela işte takipçilerinle şu karakterleri alın, oynayın, video çekin gibi bir şey olabilir. Bence çok güzel olur. Yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyorum. Ve lafı daha fazla uzatmayalım. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenceli olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.